Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Evet, bugün Hayday'da ne yapacağız? Bugün Hayday'da en çok sevdiğim videolardan birini çekeceğim. E, çiftlik ziyaretçili, ziyaretçileri iki kat altın veriyor. E, altın kasacağız. E, güzel bir battaniye birikimi yaptım yine bir haftadır. Salı gününden beri biriktiriyorum, daha doğrusu öyle söyleyeyim. E, videoya geçmeden önce her zaman olduğu gibi videoyu beğenip yorum yapıp abone değilseniz abone olursanız çok sevinir, çok mutlu olurum. Şimdi <clears throat> her zaman olduğu gibi ne yapacağız? Ee, birkaç bir şey daha söyleyecektim ama unuttum. Şimdi bu diğeri ne zaman geliyor? on dört dakika. Bunu büyük ihtimalle <laughs> videodan sonra yaparım. Yani videodan sonra dediğim şu şeyi sattıktan sonra. Şimdi ana hesabıma kasacağım, aslında diğer hesaplara da lazım. Ee, altın. Ama her zaman olduğu gibi yine buna kasacağız. Şimdi burada yedi yüz bilmem kaç tane istiyor, otuz dokuz tane. bin iki yüz otuz iki tane var. Diğer hesaplarımda var. <clears throat> Onları da alacağız. Onları da buraya aktaracağım dizip de. Şurada bayağı bir yer açılsın. Yerim hiç yok çünkü, o yüzden sıkıntı bayağı. Şuna bir bakayım he. Şimdi ben birkaç bir şey daha diyecektim ama unuttum. Vallahi unuttum, her neyse. Videoyu bitirdiğim zaman büyük ihtimalle aklıma geldikçe aralarda der, keser biçer deriz. Şunu bir toplayalım. Ha, bunun arkasına da şey çekeceğim. Vadi görevini, vadi ödüllerini toplayacağım sizlerle birlikte. Şunu ekleyeyim, sonra satışımızı yapalım. Battaniyeleri dizelim, tekrar alalım. Şimdi bir milyon altı yüz yirmi dokuz bin beş yüz otuz altı T L paramız var değil mi? Bir ikini bir şöyle bir satalım. Bu beni bayağı bir uğraştıracak. bir milyon yüz on, bir milyon yüz yetmiş bir bin yüz altmış altı. Basıyorum. Bakalım bonusla birlikte ne kadar olacak. iki yüz yirmi dokuz bin mi verdi bilmiyorum. üç milyon oldu. Yeni makine de hazır. Onu da alırım hemen. Şimdi almayacağım tabi. bir milyon üç yüz. Videonun sonunda onu alacağım inşallah, unutmam. Şimdi ee, huzur altıya bir gideyim. Size şöyle battaniyelerimi göstereyim, tamam mı? Galiba bunda heh, otuz. Şunları dizelim. Ee, sizin için de biriktirmemi istiyorsanız, size söz vermiştim gerçi, size de biriktireceğim. Ee, yorumlarda belirtin. Levellerinizi yazın. Elmas yüzükle şey biriktireyim size. Ee, battaniye. <coughs> Yanlış hesaba girdim bu arada. Huzur dörtte de var da onu alamayabilirim şu an. Aa, reklamım yok. Şuraya birazcık dizelim.
Buna da hepsine paket gelmiş bu arada. Onları ben kendim sonra yapar biçer ayarlarım. Şimdi şunları sizle birlikte toplayayım. Ondan sonra videoyu durdurayım burada ben. Çünkü bayağı uzun sürecek bu, biliyorum. Belki envanterim doludur dedim. Değilmiş. Şuna gir. Şundan alayım birazcık. Tamam. Şu huzur dörtteki reklam bitmediyse onları da alayım. Pirinçleri satarız. İnşallah reklam <laughs> yoktur orada. Huzur ikide yoktu sanırım, baktım. Lan bir şeyler diyecektim ama vallahi unuttum ya. İki tane kalmış. Hepsinin kar olması için ucuza satıyorum kendimi, onu da söyleyeyim size. Haberiniz olsun. Bunda da kalmadı sanırım battaniye. üç. Tamam mı? dörtteki reklam bitmemiş olabilir. Aynen üç saniyesi var. Takipçi diğer yok. Battaniye elli yedi tane var. Sizlerle birlikte yapıyorum. Bilenleriniz bilir, yedi tane altı tane hesap var. Hepsini onunla kasıyorum. En çok sevdiğim <laughs> videolardan birisi bu arada bu, haberiniz olsun. Çünkü ganimet kasmak cidden çok güzel oluyor. Şimdi burada iki yüz tane mi var? yüz seksen tane kalmış. Şunları da atayım. Sonra videoyu durdurayım. Gideyim geleyim. Tamam mı? Bunları alayım. Sonrasını kendim yaparım çünkü sıkıcı olmasını istemiyorum. E, şunları sizlerle birlikte alayım. Huzur iki. Huzur üç. Bu baltayı bilerek sattım, yerim yok. Huzur dörtte. Tamam. En çok huzur beşe koyduk. Yeni ziyaretçi de belki gelir. Bayağı bir istedi çünkü. Kısa bir video olabilir bugün bu. Tamam. Bakayım yeni ziyaretçi geldi mi? Geliyor. O zaman o gelsin. Ben tekrar geleyim, fazla beklemenizi istemiyorum çünkü. Çok sıkıcı olur. İlerletmeyeyim burayı. Hemen bir saniye geliyorum. Evet, tekrar geldim. Bundan önceki ziyaretçi peynir istemişti. Peyniri satmadım, onu yolladım. Bu arada tomum da kalktı tabii ki, onu da söyleyeyim size. Onu da tekrar istedim. Battaniyeyi. Bu da dört yüz otuz tane mi istiyor? dört yüz otuz tane istiyor. altı yüz seksen bir bin dört yüz altmış dört T L veriyor. Konuşamadım. üç milyon doksan beş oldu. bir milyon altı yüz paramız vardı. Bununla birlikte de dört milyon büyük ihtimalle olur gibime geliyor. Pardon.
üç. Dur bakalım ya, biz niye salak salak konuşuyorum ki ben. üç yedi yüz, üç sekiz yüz, üç dokuz yüz. Daha ne yaklaşmışım biraz çok. O bal kabağını bilerek satmıyorum çünkü ağıl malzemesi istesin diye. Çünkü onu satarsam <laughs> ambardan tekrar ister. üç yüz doksan iki tane kaldı. Ee, diğer telefonumdan da, diğer hesaplardan da battaniye istemeye devam ediyorum. Fazla uzatmayayım. Yeni ziyaretçi gelsin. Hemen geliyorum. Evet, tekrardan geldim. Merhaba. Şimdi bu da yüz doksan altı tane istiyor. üç yüz on bin T L veriyor. Bunu da satalım. Kaç para oldu? dört milyon dört milyon üç yüz otuz beş bin oldu. Kaç battaniyem kaldı? iki yüz kırk bir. Şu güzel geliyor. İnşallah böyle devam eder. Beni uğraştırmadı pek. Fazla da uzun video olmayacak sanırım bu. on dakika falan olur. on beş, on iki, on üç dakika belki olur. Ee, fazla uzatmayayım, yine ziyaretçi gelsin, geliyor. Evet, tekrardan geldim. Ee, bu da yüz yirmi yedi istiyor. Yani battaniyeyi iki yüz bin veriyor. Şunu da satayım, yine beklemeyeceğim. Kısa ve öz video olsun istiyorum. Hızlı hızlı bitsin çünkü bunlar. dört milyon beş yüz doksan altı bin oldu. Yeni ziyaretçi gelsin. Hemen geliyorum. En son kalanları da zaten kendim satarım. Haberiniz olsun. Hadi birazdan görüşürüz. Evet, son ziyaretçimiz de geldi. Bundan sonrasında reklam vermeyi düşünüyorum. Haberiniz olsun. kırk, kırk bir tane istiyor. altmış dört, altmış dört bin dokuz yüz yetmiş altı. Şunu satıp kaç para oldu? dört milyon yedi yüz. Şimdi ben hemen bir hesap da yapayım size kaç para topladığımızı bugün. dört yüz on yedi, e, beş yüz altı eşittir üç milyon seksen yedi bin dokuz yüz yetmiş altın toplamışız bugün. E, şu an ziyaretçiyle topladığımız, onu da söyleyeyim. E, tekrardan şurada kaç tane kaldı? yetmiş üç. Bununla hiç uğraşamayacağım. yetmiş bin de buradan gelsin. E, <laughs> niye derseniz, e, siz söyleyin. Şunları reklama ver. Şimdi bunlar hemen gider. Çünkü bunu istemeyecek. Çok beni bekletecek. Onu da biliyorum. Saatlerimi alır. Şu ürünleri, gördüğünüz üstteki ürünleri azaltmam gerekiyor çünkü. Evet, tekrardan geldim. O üstteki ürünleri azaltmam gerekiyor. O yüzden onlara hiç girişmeyeceğim, bulaşmayacağım. Şöyle satayım. Ee, onlar büyük ihtimalle satılır şimdi. Nerede üç tane daha kalmıştı? üç tane daha satalım. Hı. Şimdi gitsin şunlar. Allah seni kahretsin, ziyaretçi geliyor. Bazen <laughs> geliyor, bazen gelmiyor. Güzel bir para biriktirdik. Makinemizi şimdi alacağım sizle birlikte, onu da söyleyeyim. Bakayım burada yer var mı? Yok. Ee, traktörümü alacağım buradan. Tamam mı?
Şu yeni makinemizi de sizle birlikte alalım. bir milyon üç yüz bininde. Şuna bastık mı iş tamamdır. Ne makinesi bu bu arada? Yulaf lapası barı. Bu da güzel oldu. Bakayım o ziyaretçi ne istiyor. Tamam, şunlar gitsin. iki dakikada buradan kayıt aldık. Dediğim gibi yaklaşık on dakika yakın bir şey sürdü. Lan. Ee, bat şeyim yok. Şu satılmadı niyeyse, satılsın. Ben geleyim. Tamam mı? Bakayım satılacak mı? Satılmadı. Satılsın. Onlar da gitsin. Sizle birlikte toplayayım orayı. Ondan sonra da videonun sonuna geleyim. Ya da beklemeyelim. Durun şöyle yapalım. Tamam mı? Şuradan huzur ikiye geçeyim. Atılacağı matılacağı yok çünkü onun. Bakayım. Heh. Yerim yok. Her neyse onlar satılsın o zaman. Bakayım gidecek mi? Gitmedi hala. Şimdiye kadar çoktan gitmesi lazım bunların ama gitmedi ya. Video uzun tutmak istemediğim halde uzun kalacak. Aha, <laughs> al onu da. Tamam. Tamam, benim satmama gerek kalmadı. Ay, reklamla gitti. Şimdi şunları toplayayım bu şekilde. Bir tanesini ben almışım. Diğerlerini bu aldı. üç milyon dört yüz doksan sekiz bin altınımız kaldı. Dediğim gibi fazla uzatmak istemiyorum. Arkasına da vadi oyununu çekeceğim. Şunların hepsini fullledim görevlerini. Onu çekip onun videosunu hazırlamam lazım size bir de. E, şimdilik benden bu kadar. Dediğim gibi e, siz de istiyorsanız eğer videonun altına yorum yaparsanız çok sevinirim. Levellerinizi yazın. Ona göre biriktiririz. Bir sonraki satışımı, yani altın kasmada bayağı bir hedefim yüksek. Çıtayı bayağı yükselteceğim. Ambarımı, ağılımı bomboş yapıp ağılımı bomboş yapıp sadece battaniye biriktirmeyi planlıyorum. Bakalım nasıl olacak onu da bilmiyorum. Ee, video beğenip yorum yapıp abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olur, çok sevinirim. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.